Uzak bir ormanda, birbirinden farklı hayvanların huzur içinde yaşadığı güzel bir yer vardı. Orman, meyve ağaçları, berrak dereleri ve rengarenk çiçekleriyle adeta bir cennetti. Bu ormanda Minik adında cesur bir karınca yaşardı. Minik, diğer karıncalardan farklıydı. Çok meraklı ve her zaman başkalarına yardım etmek için hazırdı. Bir yaz günü, ormanda bir duman kokusu yayıldı. Hayvanlar endişeyle etrafı kontrol ederken büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduklarını fark ettiler. Ormanda yangın çıkmıştı. Alevler hızla yayılıyor, hayvanlar ne yapacaklarını bilemiyordu. Bazıları panikte kaçışırken, bazıları çaresizce yardım bekliyordu. Minik, yangını fark eder etmez arkadaşlarına dönüp, "Hepimiz bir arada çalışmazsak bu yangın ormanımızı yok edecek. Bir plan yapmalıyız," dedi. Ama büyük hayvanlar, küçücük bir karıncanın ne yapabileceğini düşünerek onun sözlerine pek kulak asmadılar. Fil Tomba, "Sen küçücük bir karıncasın, bu yangını nasıl durdurabilirsin ki?" dedi. Minik, "Büyüklüğümüz değil, birlikte çalışmamız önemli," diye cevap verdi. Minik, hızla dereye gidip küçük bir yaprak aldı ve yaprağa su doldurdu. Sonra suyu taşıyarak yangının olduğu bölgeye götürdü. Tomba ve diğer hayvanlar bu duruma önce güldüler ama Minik'in azmi onları etkiledi. Minik'in örnek olmasıyla diğer hayvanlar da yardım etmeye başladı. Kuşlar gagalarıyla su taşıdı, geyikler dallarıyla alevleri söndürmeye çalıştı, hortumlarıyla dere suyunu yangına püskürttü. Hayvanların uyum içinde çalışmasıyla alevler yavaş yavaş kontrol altına alındı. Yangın söndüğünde ormanda büyük bir coşku yaşandı. Tomba, Minik'e dönerek, "Yanılttın, küçük dostum. Cesaretin ve azmin sayesinde ormanımızı kurtardık," dedi. Ormandaki tüm hayvanlar Minik'i alkışladı. Minik ise mütevazı bir şekilde, "Bunu birlikte başardık. Eğer herkes elinden geleni yaparsa hiçbir sorun çözümsüz kalmaz," dedi. O günden sonra Minik ormanın en saygı duyulan üyelerinden biri oldu. Hayvanlar, yardımlaşmanın ve dayanışmanın gücünü hiç unutmadı. Buna benzer içerikler için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere.